Miras nasıl ve ne kadar sürede reddedilir? Mirasla ilgili süreç, özellikle de reddedilmesi konusu ülkemizde sıklıkla geç kalınan veya eksik yapılan işlemlerden olduğu için ciddi anlamda mağduriyetler oluşabiliyor. Bu nedenle bu konuyu anlatırken hangi süreler içerisinde neler yapılması gerektiğini adım adım anlatmak gerekiyor. Bunun için öncelikle kendimize bir kahraman seçelim. Murisimizin yani miras bırakanımızın adı Nasuh amca olsun. Hak vaki olup Nasuh amca hakkın rahmetine kavuştuğunda, yani arkasında kalanlara miras bıraktığında yasal mirasçılarının Nasuh amcanın mirasını reddetmek için sadece üç ay bir zamanları var. üç ay içinde oldukları yerdeki sulh hukuk mahkemesine giderek ben bu mirası hiçbir şekilde istemiyorum, mirası reddediyorum demeleri gerekiyor. Farkındaysanız hiçbir şart veya başka bir şey yok. Çünkü mirası reddedecekseniz bunun kayıtsız ve şartsız olması gerekiyor. Mahkemeye illa yazılı dilekçe vermek zorunda değilsiniz. Bunu sözlü olarak da belirtebilirsiniz. Mahkeme bunu tutanak altına alacak. Mahkeme reddettiğinize dair beyanınıza istinaden eğer talep ederseniz size bir belge de verir. Fakat eğer ortada bir vasiyetname varsa ve o vasiyetnamede dışarıdan birisi de mirasçı olarak atanmışsa, sulh hukuk mahkemesinde açılan vasiyetname ile ilgili belgenin kendisine ulaştığı tarihten itibaren üç ay içinde mirası reddetme hakkına sahiptir. Dolayısıyla bu duruma çok dikkat etmek gerekiyor.